Tarihi İstanbul şehrinin kültür merkezleri, musiki merkezleri, sohbet merkezleri o kadar fazladır ki saymakla bitmez. Hatta eski İstanbul'un bazı kıraathaneleri, bazı kahvehaneleri dahi kültür merkeziydi, ilim akademisiydi, sohbet meclisiydi. Mesela iki Çınaraltı kahvesi vardır ki İstanbul'da meşhurdur. Birisi Emirgan'da, birisi Beyazıt'ta. Beyazıt'ta olan bu tarihi caminin bitişiğinde, sahafların girişinde bulunuyor idi. Aslında oradaki ağaç çınar değildi, at kestanesiydi ama halk arasında ne hikmetse Çınaraltı diye bilinirdi. Gerçi en az 500 yıllık, 400 yıllık bir çınar var. Fakat o sahaflar çarşısının girişinde ve solda. Benim dediğim camiye bitişik olan o meydandaki Çınaraltı'ydı. Ben de epeyce o çınarın, daha doğrusu o tarihi at kestanesinin altında işte sahaflardan aldığım kitapları, dergileri, cumartesi, pazar günleri Beyazıt Meydanı'nda yapılan sergilerden aldığım kitapları, dergileri o tarihi ağacın altında demli çaylar içerek karıştırır ve bunun zevkini yaşamışımdır yıllarca. Maalesef şimdi orası boş bir meydan haline geldi. Dolayısıyla üniversitenin, Sahaflar Çarşısı'nın ve Beyazıt Kütüphanesi'nin yanı başında bulunduğu için o Çınaraltı kahvesinin diğer kahvelere göre ayrıcı bir özelliği vardı. Nedir? Daha çok şairler, yazarlar, edebiyatçılar, tarihçiler gelir ve uzun uzun sohbetler yapılırdı. Ben onlardan çok istifade etmişimdir. Efendim, ikinci Çınaraltı da az önce ifade ettiğim gibi Emirgan'daki Çınaraltı'dır ki Yahya Kemal de onlardan bahseder ve bu büyük şairimizin sık sık gittiği yerlerden biridir. Efendim, tabii diğer şair ve yazarlardan da, hatta tiyatroculardan, musiki şinaslardan da gelenler var. Şöyle bir espri, bir anekdot nakledilir. Efendim, kültür tarihimizin Rıza ismini taşıyan üç şahsiyeti vardır. Vasfi Rıza Zobu, Ömer Rıza Doğrul, Necmi Rıza Ahıskan. Bunlar önemli kişiler. Vasfi Rıza Zobu meşhur tiyatrocularımızdan biridir. Efendim, Necmi Rıza Ahıskan çok kıymetli bir musiki şinasımızdır. Ömer Rıza Doğrul da büyük şairimiz, milli şairimiz Mehmet Akif Ersoy'un damadıdır. Kendisi İngilizceyi ve Arapçayı çok iyi bilmektedir. İslam tarihiyle ilgili kıymetli eserleri vardır. Safahat'a ön söz yazmıştır. Az önce de ifade ettiğim gibi Mehmet Akif Ersoy'un damadıdır. Ayrıca iki ciltlik bir de tefsir kaleme almıştır. Kur'an-ı Kerim'den ayetler diye efendim bir eser vardır ki Mehmet Akif'in, onu da yayına hazırlamıştır. Kıymetli bir zat. Evet, az önce de ifade ettiğim gibi Vasfi Rıza Zobu hatıralarını da yazmıştır ve Türk tiyatrosuna çok hizmet etmiştir. Ben de Mecidiyeköy'deki evinde kendisini ziyaret etmiş bir tarihte hatıralarını uzun uzun dinlemiştim. Necmi Rıza Haskan efendim hala zaman zaman radyolarda şarkıları söylenmektedir. Eski İstanbul efendilerinden, musiki şinaslarından biri budur. Biri de budur. Bir gün bunlar zannedersem Emirgan'da bulunan Çınaraltı kahvesinde buluşuyorlar. Daha doğrusu beraber gidiyorlar. Çay söylüyorlar. Garson çayları getirip vermek üzereyken daha masaya koymadan o zamanki garsonlar da böyle biraz tarihten, şiirden, edebiyattan anlıyormuşlar ki, anlayan cinslerindenmiş ki efendim üçünü burada görünce şöyle bir espri yapıyor. Vasfi Rıza burada, Necmi Rıza burada, efendim Ömer Rıza burada. Acaba Allah'ın rızası nerede diyor. Tabii bunlar gülmeye başlıyorlar. Evet, şimdi ben bunu yaşadım. Mesela Küllük Kahvesi'nin daha son ifadesiyle Marmara Kıraathanesi'nin bir garsonu vardı ki o da böyle çay verirken şiir söyler, nükte söyler, hatta fıkra anlatırdı. Daha eskilere gitmek gerekirse Süleymaniye Camii'nin yanındaki Türk İslam Eserleri Müzesi'nin müstahdemi, yani orada istihdam edilen, müstahdem olarak çalışan kişinin Fuzuli Divanı'nı, o koskoca Fuzuli Divanı'nı ezbere bildiğini ben rahmetli bir tarih üstadından işitmiştim. Evet, eskiden İstanbul'un kıraathaneleri de böyle edebiyat ve kültür mekanları olarak tarihe geçmiştir.